Hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videomda bu kabarık güzel modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Yapılışı çok basit. Önde ve arkada aynı işlemleri uyguluyoruz. Görünüşü de harika. İki yönde aynı şeyler yapıldığı için modelin ön ve arka yüzü yok arkadaşlar. İki yüzü de aynı şekilde. Şimdi başlayalım. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra sıradaki iki tane ilmeği kesiyorum. Bir tane doluyorum şişime, bir tane düz örüyorum. Bakın hep aynı şeyleri yapacağız arkadaşlar. 2 ilmeği kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. 2 ilmeği kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Hep aynı şeyler arkadaşlar, tekrar edip duracağız. 2 ilmeği kestim, bir doladım, bir düz ördüm. 2 ilmeği kestim, bir doladım, bir düz ördüm. Bakın hep aynı şeyi tekrar ediyoruz. 2 ilmeği kestim, bir doladım, bir düz ördüm. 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 Bu da kenar ilmeği. Şimdi geldim örgünün arka yüzüne. Kenar ilmeğimi aldım. Yine aynı şeyler. 2 ilmeği kestim, bir doladım, bir düz ördüm. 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 Bu kadar arkadaşlar. Bakın. O kadar basit ki yapımı. Önde ve arkada aynı şeyleri yaptığımız için kafamızda karışmıyor. Çok da güzel görünüyor. 2 ilmeği kes, bir dola, bir düz. 2 ilmeği kes, bir dola, bir düz. 2 ilmeği kes, bir dola, bir düz.
2 ilmeği kes, bir dola, bir düz. Bu da kenar ilmeği. Bu kadar arkadaşlar. Önde, arkada aynı işlemleri yaparak modelimizi kuruyoruz. Çok tatlı, kabarık bir model arkadaşlar. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.